Merhabalar. Fusion 360 eğitimine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İlk dersimizde size programı nasıl kuracağınızı göstermek istiyorum. Bunun için öncelikle autodesk.com'a girelim. Burada sign in diyerek yeni bir account oluşturmamız gerekiyor. Autodesk account'a tıklıyorum. Eğer daha önceden bir Autodesk account'unuz varsa yeni bir account oluşturmanıza tabii ki gerek yok. Bu hesapla girebilirsiniz. Benim daha önceki hesabıma girdi gördüğünüz gibi. Ben sign out diyeyim şimdi. Sizde direkt olarak bir sign in menüsü çıkması lazım. Yani bir giriş menüsü çıkması lazım. Evet, bu menü ile karşılaştık. Eğer bir account'unuz yoksa sign up buradan yapabilirsiniz diyor. Yani yazılma işlemini buradan yapabilirsiniz diyor. Bir kez tıklıyorum. Bu şeyi doldurmamız gerekiyor. Formu. İlk ismimizi, soy ismimizi giriyoruz. E-mail adresimizi giriyoruz. Ben bir tane bu eğitim için oluşturdum. Password'ümüzü giriyoruz. Onu aynı password'u bir daha giriyoruz. Eğer Autodesk'ten ürünleriyle ilgili mailler, bilgilendirici mailler almak istiyorsanız burayı işaretleyin. Ya da istemiyorsanız işaretlemenize gerek yok ama bu kısmı işaretlemeniz gerekiyor. Sözleşmeyi imzalıyoruz burada aslında. Burayı işaretleyerek. Save diyerek bir sonraki aşamaya geçiyorum. Evet, şu an bir Autodesk account'umuz oluştu gördüğünüz gibi. Tekrar autodesk.com'a girdim. Search kısmına Fusion 360 yazıyorum. Bakın burada Fusion 360 Free Download diye Student Version olarak, yani bir eğitim versiyonu olarak çıktı. 3 yıllık bir lisans veriyor size ve 3 yıl boyunca bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla buraya giriyorum. Sign in diyerek biraz önce oluşturduğum account'la giriş yapıyorum. Muhtemelen henüz register etmediniz diyecek. Dolayısıyla mail'ımıza hemen gidelim. Evet, mail'imizin içinde gördüğünüz gibi Verify Your Autodesk Account diye bir buton var. Buraya tıklıyorum. Verify Email diyorum. Tekrar giriş yapın diyor. Fusion 360 education@gmail.com. Buraya da aynı şekilde giriyorum. Fusion 360 education@gmail.com. Şifremi giriyorum. Sign in diyorum. Bir survey gibi, yani bir anket gibi bir şey soruyor. Hemen dolduralım hızlıca. Doğum tarihimiz, hangi ülkeden olduğumuz.
Ve ne için, yani ne olarak kullanacağımız, ben mentor olarak söylüyorum. Autodesk diyorum. Telefon numaramı giriyorum. Yine ürünlerle ilgili bilgi almak için burayı tıklayabiliriz. Bu ikisini yine tıklamamız gerekiyor. Finish diyerek, evet, tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi artık bu pencereye geldik. Versiyonumuzu seçiyoruz. Hangi versiyonu demek istediğimizi, dilimizi seçiyoruz ve işletim sistemimizi seçiyoruz. Bundan sonra da bize bakın bir şifre, pardon, seri numarası ve product key veriyor. Bunları kullanarak programımızı aktive edeceğiz. Browser download diyerek download'a başlıyorum. Download bittiğinde otomatik olarak başlayacağı söyleniyor kurulumun. Download'umuz bitmek üzere. Hemen biraz bekleyelim. Çalıştırdım buradaki exe'yi. Çalıştır dedim. Bu setup esnasında pause'layayım. Bittiğinde tekrar devam edelim. Evet, Fusion kurulumu bittiğinde Fusion'u gördüğünüz gibi başlatıyor hemen. Sağ üst taraftan login olabiliriz. Benim daha önceden bir account'um olduğu için direkt herhangi bir account'la giriş yapmış. Fakat sign out dersem buradan çıkabilirim. Normalde siz muhtemelen böyle bir menüyle karşılaşacaksınız. Burada Fusion biraz önce oluşturduğumuz account'un bilgilerini giriyorum. 360 education dedim. @gmail.com ve şifremi giriyorum. Sign in diyerek Fusion'u başlatıyorum. I agree işaretliyorum ve continue diyorum. Account'umuzu kuruyor aslında. Yani bizim account'umuzda Fusion'ı tekrar yeniliyor. Yeni oluşturduğumuz account'la. Fusion'un bu arada en güzel olaylarından bir tanesi çok bilgisayarda az yer kaplaması. Genelde cloud'dan çalışan bir program. Yine çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi versiyonsuz bir program. Bu aslında çığır açan bir olay. Çünkü biliyorsunuz Autodesk'in şu ana kadar hep bütün programları işte 2014, 2015, 2016 gibi versiyonları olan programlardı. Fakat bu Fusion'ın zaten adından da anlayabileceğiniz gibi böyle bir versiyonu yok. Dolayısıyla Arayüzü aniden çok büyük bir değişikliğe uğramıyor veya küçük küçük update'lerle sürekli gelişiyor program. En ufak yanlış bir şeye hemen müdahale edebiliyor. Bir sene geçmesi beklenmek zorunda olmuyor. Dolayısıyla birçok avantajı var bunun gibi. Bu arada ilk defa başlattığımız için programı böyle bir yardım menüsü çıkıyor. Şimdi continue deyip geçtim. Got it dedim. Çarpıya bastım. Çarpıya bastım. Evet, Fusion'u bu şekilde kurabiliriz arkadaşlar. Bu arada tabii 30 günlük bir deneme versiyonu kurdu bizim için. Biz Education versiyonunu kullanmak istiyoruz. Dolayısıyla buraya tıklıyorum. Turkey seçeneğini seçiyorum. I accept diyorum ve submit diyorum. Evet, şu an bize 3 yıllık deneme hakkını verdi. Close diyerek kapattım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki uyarı da kayboldu. Yani artık bu programı 3 yıl boyunca eğitim amaçlı kullanabilirsiniz. Commercial amaçlı, yani para kazanma amaçlı kullandığınızda ise satın almanız gerekiyor. Bunu yine autodesk.com'dan yapabilirsiniz. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.